Sensizliğe şiirler söylemek istese de kalbim, tutuyorum dilimin dizginlerini. Gem vuruyorum hırçın kelimelerime. Sesleri boğuyorum içimde, öz nefesimle. Seninle değil ki benim savaşım, nefsimle. Dalıyorum yokluk denizine, en derin noktasında kalmak niyetim. Ağır, ağır sözler bağlıyorum dilime. Sahibini yerin dibine batıran, batmak için en derine. Kendimi öldürsem girer miyim günaha yahut mezara, senin yerine? Varlık alt ediyor yokluğu ve ruhumdaki açlık tokluğu. İsyan etmek değil niyetim. Sayende böyle kimsesiz, sayende böyle yetim. Söyle ey nefsim, nedir benim diyetim? Dedim ya, haşa, isyan etmek değil niyetim.